Evet, merhabalar. 80 günde portföy büyüklüğünü 1 milyon TL üzerine çıkarmak serisinde analizlerimize devam ediyoruz. Borsa İstanbul 100 endeksi sert bir şekilde düştü. %2.55 düşen hisse senetlerine baktığımız vakit genel çerçevede her sektörün, her endeksin bugün itibariyle aşağıya doğru hareket ettiğini görüyoruz. Bankacılık endeksi %2.9, iletişim endeksi %1.12 aşağıya doğru hareket etti. Gün sonuna baktığımız vakit tabii ki yükselen hisse senetleri de mevcuttu. QNB Finans ve QNB hisse senetlerinin bugün itibariyle yukarıya doğru hareket ettiğini görüyoruz. POİP hisse senetlerinden Arzum hisse senedi yukarıya doğru hareket etmiş durumda. Yine halka arz hisse senetleri Kıraç ve Gündoğdu, RTA hisse senedi, Saray Matbaacılık hareketli hisse senetlerimiz, Rubeniş Tekstil, Elit, Derlüks, Doğusan hisse senetleri bugün itibariyle yukarı doğru hareket etmiş durumda. Değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit tabii ki Concord'da da ilan eden Megap'ı ön planda görüyoruz. Tekrardan işlem başladıktan sonra arda arda tabanlarına devam ediyor. Metro Yatırım Ortaklığı, Atlantis, Oz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Marka, Gıpta, Koza, Çelik Halat, Banvit, GMTaş ve İz Yatırımlar Holding bugün itibariyle aşağıya doğru hareket etmiş durumda. Halka arz endeksi düşen endeksler içerisinde %1.93'lük düşüşle sert bir şekilde aşağıya doğru hareket etti. dct Trading hissesinin gün içerisinde zaman zaman yukarı doğru hareket etse de yeni halka arz hisse senetlerimizden 23 TL'nin aşağısına inmediğini görüyoruz. Bir başka yeni halka arz hisse senedimiz Bahadır Kimya gün içerisinde hareketli hisse senetlerinden de 70 TL'nin üzerine çıksa da bu seviyelerde tutunamadığını görüyoruz. Gündoğdu Gıda hisse senedi tavan açıp tavan kapattı. Gün bittiğinde hisse senedinde 4.7 milyondan fazla alıcının sırada olduğunu görüyoruz. Kıraç Galvanis hisse senedi gün içerisinde tavandan taviz verse de 31.94 TL hisse senedi ard arda tavanlarına devam ediyor. Dün olduğu gibi bugün de BOFA'nın kuvvetli alışı söz konusu hisse senedi gün bittiğinde 20 milyona yakın lotun tavanda beklediğini görüyoruz. AES halka arzı bugün itibariyle noktalandı. Tabii ki katılımın oldukça düşük seviyelerde olacağını düşünüyorum. SPK bültenine baktığımız vakit bugün itibariyle Özata ve Cem Zeytin hisse senetleri önümüzdeki hafta halka arz edilecek. Yeni iki adet şirketimiz söz konusu ve onaylanan sermaye artışlarına baktığımız vakit Pera Yatırım, Pınar Et, Pınar Su, Pınar Süt, Duyova'ya ve Halk Gayrimenkul Yatırım Ortakları bedelsiz sermaye artırımlarının onaylandığını görüyoruz. Uşak Seramik hissesinde bugün de düşmeye devam etti. Henüz tepki verebilmiş değil. Türk Hava Yolları hissesinde az sayıda yukarıya doğru hareket eden hisse senetlerinden de 295 TL'den günü noktada BOFA'nın kuvvetli alışı söz konusu hisse senedinde. Ereğli Demir Çelik hisse senedi bugün de düşmeye devam etti. Daha evvel 44 TL seviyelerinde hisse senedi tepki gelmişti. İlk aşamada destek seviyesinin 46 TL seviyeleri olduğunu görüyoruz. Aselsan hisse senedi 55.1 TL'den gün noktalı. Tabii ki 55 TL seviyelerinde ilk aşamada tepki vermesini bekliyorum. Buralardan tepki vermezse 52 TL'lerden hisse senedi tepki vermesi gerekiyor. 48. gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü 523.111 TL. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım karar vermesi gerekiyor.